Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Barış Aygener. Geçen hafta katıldığım bir söyleşide bir sosyal medya uzmanının günümüz teknolojisi üzerine konuştuğu sırada bir şey dikkatimi çekti. Uzman, teknolojik aletlerin çok sıklıkla ve aynı yönde kullanılması sonucu ellerimizin işlemlerinden birkaçını yitirme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söylüyordu. Ellerimiz üzerine düşündüm. İnsanlık maharetli ellerimiz sayesinde kuruldu. İnsandan başka hiçbir canlı ellerini bu kadar süre ve böyle kolay kullanamıyor. Eller neler yapmıyor ki? Evrimle kullanışlı hale gelen baş parmağımızla tutmak, çekmek, itmek, çevirmek, sıkmak, basmak gibi eylemlere kaynaklık eden ellerimiz yaklaşık 20'ye yakın hareket eksenine sahip. Antik çağda bir filozof insanı ellere sahip olduğundan ötürü en akıllı canlı diye nitelerken başka bir filozof buna karşı çıkıp insanın en akıllı olduğu için elleri olduğunu söylüyor. Aydınlanma çağındaysa el dışarıya uzanmış beyindir diye boşuna söylenmemiştir. Bunları düşününce uzmanın dile getirdiği ellerimizin işlemlerinden birkaçını yitirme tehlikesi daha fazla korkutuyor insanı. Eskiden ev ekonomisi dersleri olurdu. Kız arkadaşlarımız örgü örer, kumaşları keser, boya yaparlardı. Yine iş teknik dersi vardı. Erkek öğrenciler çivi çakar, kilim dokurdu. Sonuçta bu dersler ellerimizi kullanmaya hizmet ederdi. Bizlerse evlerimizde çocukların el becerilerinin dolayısıyla da zihinsel becerilerinin gelişmesi için daha fazla çaba göstermeliyiz. Ne demiştik? Meselemiz insan.
Gumbel Group, Meselemiz İnsan'ı sundu.